Tabii gençleri konuşuyoruz bir yandan ama gençlerin herhalde unutmaması gereken bir şey var ki Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurucusu olduğu, onun değerlerinin, bakış açısının, ideolojisinin ve tabii ki bize bıraktıklarının yaşatılması gerektiği.
Evet.
Fakat bazı herhalde kesimler bundan rahatsız. Yani Atatürk'ten rahatsız olmuş olacak ki işte Disney üzerinden bir tartışma patlak verdi ama Atatürk tartışmasına doğru, hatta laiklik tartışmasına doğru bunu götürenler bile var. Disney platformunda biliyorsunuz malum olay, Atatürk dizisini yayınlayacaktı ki çekimler yapıldı, film hazır, fakat bir anda iptal etti. Bunun işte Ermeni lobisi kaynaklı olduğunu söyleyenler var ama ne olursa olsun Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bir değeridir, bir kıymetidir, kurucusudur. Hal böyle olunca tabii ki tepkiler de ardı ardına geldi. Meclise yetkilerin çağrılacağı söyleniyor. RTÜK Başkanı inceleme başlatacağız dedi ama bu ayıp nasıl bir daha artık bertaraf edilebilir ki? Ne diyorsunuz? Bu Atatürk tartışmasını alevlendiren bu adımı atmasına Disney'in, Disney platformunun ve yetkilerini tabii ki.
Şimdi şöyle, evet. Ya bu ülkede birçok şey tartışılabilir, tartışılır. Bunda problem yok ama Atatürk tartışılamaz.
Tabii. Tabii.
Tartışılmaması lazım. Yani Atatürk'ü tartışmaya açmak bu ülkede tarih bilmemezlik olarak ben görüyorum, yorumluyorum. Ve en son bu tartışma işte bu Disney dijital platformunda Atatürk'ün dizisinin yayından kaldırılacak olması zannedersem Fox'ta ve sinemalarda gösterime girecekmiş. Bunun arkasında kuvvetle muhtemel Amerika Ermeni Ulusal Komitesi lobi faaliyetleri, komitesinin yürütmüş olduğu lobi faaliyetleri olduğu söylenmekte ki bence de bu akla yakındır. Büyük ihtimalle bunun arkasında böyle bir lobi faaliyeti vardır. Bir kere biz bunu bir nefret suçu olarak görüyoruz. Yani bu Disney platformunun bu yaklaşımını bir nefret suçu olarak görüyoruz. Bir ulusa, bir devlete, bir millete hakaret olarak biz görüyoruz. Ve biz burada Türk halkını bu Disney'e, bu Disney platformuna boykota biz davet ediyoruz. Yani aboneleri varsa aboneliklerini iptal etsinler.
Tabii. Çıkmaları lazım.
Tabii de abonelikleri iptal edilmesi lazım. Ve hatta bana kalırsa sinemada göstereceklermiş. Sinema filmine de gitmeme gidip.
O filmi çektirdikleri için diyorsunuz ve yayınlamadıkları için sinema filmine dahi gitmemeliler vurgusu yapıyorsunuz. Çok teşekkür ediyoruz değerlendirmeleriniz için Ahmet Vehbi Bey.
Evet. Eyvallah. Ben de teşekkür ederim size. Teşekkür ederim. Sağ olasın. İyi yayınlar diliyorum.
Evet, tekrar görüşmek dileğiyle kolaylıklar diliyoruz çalışmalarınızda.
Evet değerli izleyenler, şimdi tabii baktığımızda ekonomi çok ama çok kritik bir konu. Yalnız Disney'in bu adımıyla ortaya atılan Atatürk tartışması hakkında Ahmet Vehbi Bey'in de çok önemli bir yorumu oldu. Bu ülkede evet her şey tartışılabilir, tartışıyoruz elbette. Fakat Atatürk tartışılamaz. Çünkü bu ülkenin kurucusu, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'tür. Onu yaşatmak, onun düşüncelerini yaşatmak boynumuzun borcuyken bazı lobiler olsun, bazı taraflar, yetkililer kim olursa olsun onu tartışmaya dahi açamaz, açmamalı. Gösterime sokmasalar da o filmi, o yapımı zaten Atatürk yıllar boyu namını salmış, dünyada takdir gören, dünyada yine izinden kendini götüren bir isim olmuş. Haliyle Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü kimse ne yaparsa yapsın asla unutturamayacak. Aksine çok daha fazla zihinlere kazanacağını elbette düşünüyoruz. Özellikle yeni nesiller için.